Barajı geçtik.
Zaten hedefim barajı geçmekti. Ee, arkadaşlarımın hepsi aslında diyordu birinci soruda eleneceksin, birinci soruda eleneceksiniz.
Yok daha neler.
Ben zaten inşaattan geliyorum buraya. Yani onlar beni iyice depresyona soktu.
Nasıl arkadaşlarmış bunlar Allah aşkına Sıddık.
Ben onlarla beraber çalışırken şey diyorlar.
Tarihi üçüncü sınıf öğrencisine birinci soruda eleneceksin denir mi Allah aşkına? Bence hepsini gözden geçir bir tekrar.
Çalışıyordum onlarla. Şey diyordu, diyordu ya sen neresi, kim milyoner olmak ister neresi? Yani şu, buradan da onlara sesleniyorum. Bakın barajı geçtim yani.
<laughs> Güzel.
Ya bar yani şu an barajı geçtim, mutluyum. Gerçekten çok mutluyum.
Ne güzel, evet.
Artık hani süre kısıtlaması yok ya.
Yok.
Ben daha da derin bir şekilde düşünmeye başlayacağım.
Evet, artık evet, yani soruların üzerinde biraz daha fazla yorum yapabiliriz. Tabiri caizse üzerinde gezebiliriz, konuşabiliriz, sohbet edebiliriz.
Danışabiliriz. <laughs> Danışabiliriz.
<laughs> Seyirci jokerimizi kullandık. Yarı yarıya jokerimizi kullandık. Telefon jokerimiz duruyor. Bir de barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkında kazanmış olduk. Evet.
Ya aslında o yarı yarıya joker hakkımı kullanmasaydım çok lazımdı bize ama
Ya çok lazımdı bize. Önemli bir joker. Saçını süpürge etmeyi hatırlamadın.
işte bizde biraz kültür farkı olduğu için bizim annelerimiz
Yok ya, doğuda da vardır, yapma benim annem babam da yani herkes her, her yörede söylenir saçını süpürge etmek. Gözün kör olmayasıca saçımı süpürge ettim demez mi?
<laughs> ya bizimkiler işte <laughs> Kürtçe söyledikleri için pek benzemiyordu.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Ben de yani
<laughs> Kürtçedeki karşılığı da galiba öyle bir şey ya.
öyle değil vallahi.
Değil mi?
Yok.
Sanki öyle hatırlıyorum. Peki. yüz bin lira değerindeki sekizinci soru geliyor Sıddık.
Gelsin bakalım.
Guinness Dünya Rekorları'nın sağlık sorunlarına neden olduğu için bin dokuz yüz doksan yedide kaydını tutmayı bıraktığı en uzun uyanık kalma rekorunun son kaydı yaklaşık kaç gündür? A. dört, B. dokuz, C. on dört, D. on dokuz.
Yani kesinlikle dört değil. Ben bunu bir yerden duymuştum ama şu an hatırlamıyorum. dört. dört. Yani ben operatörlük yaparken bile babam beni çok zorlasa <laughs> ben dört gün yani yatmadan çalışabilirim ve yorgun halimle. Ama dokuz yani B, C ve D şıkları ben burada telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki. Hemen jokerlerimizi görüyoruz.
Orhan Örs, Necati Baran, Nurettin Ataş. Kim arayalım?
Ben Orhan Örs hocamı aramak istiyorum. Bana yardım, yardımcı olabileceğini düşünüyorum.
O bir fikir verebilir diyorsun.
Evet, o bir fikir verebilir.
Üniversitede mi hocam?
Evet, üniversite hocam. Çok değerli bir hocam.
Ne hocası?
Ee, normalde bizim İslam derslerimize giriyor. Ee, metodoloji derslerine giriyor. Ayrıca Osmanlı modernleşmesi ile ilgili yüksek lisans dersleri de vermekte.
Orhan Hocam merhaba, iyi akşamlar. Oktay Kaynarca, ben Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz. Nasılsınız?
İyi akşamlar Oktay Bey. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun, biz gayet iyiyiz. Sıddık bir soruda takıldı ve sizi aradık. Umarım yardımcı olacaksınız Sıddık'a. Hazırsanız Sıddık ve soruyla sizi otuz saniyeliğine baş başa bırakıyorum ve süreniz başladı.
Tamam, teşekkür ederim.
Guinness dünya rekorlarının sağlık sorunları sarın, sağlık sorunlarına neden olduğu için bin dokuz yüz doksan yedide kaydını tutmayı bıraktığı en uzun uyanık kalma rekorunun son kayda, kaydı yaklaşık kaç gündür? A dört, B dokuz, C on dört, D on dokuz.
Ee, Sıddık, sana yardımcı olmak isterdim. Ee, ama hani biraz alan dışı sormuşsun. Allah yardımcın olsun.
Son cümle güzeldi. Allah yardımcın olsun.
Allah'ım lütfen yardımcı ol.
Allah yardımcın olsun.
Sağ kolum gitti.
<laughs>
En güvendiğim jokerimdi. Canı sağ olsun hocamın.
Ama hakikaten alanının dışında gitti soru.
Aslında diğerlerini de arasaydım <laughs> alanın dışında olabilirdi ama e,
Aşağı yukarı onlar da aynı cevap verecekti. Çünkü bu yani bir direkt bilgiye ulaşmadan bir, yani eğer net olarak okuduğun ve aklında kalan bir şey değilse zor.
doğrudur. on dört gün. Ama on dokuz gün ya abartmıştır <laughs> ya da sorunun cevabı da on dokuz gün olabilir. Ama ben bunu duymuştum bir yerden ama şu an hatırlamıyorum yani. Keşke hatırlayabilseydim. Çift
Hatırlıyor musun? Bir ara bir yarışma vardı. Çok eskilerden hatırladığım kadarıyla. Arabayı kazanabilmek için elini arabadan çekmeme şartı. Ellerini arabadan çekerlerse yanıyorlardı. Ve çok vahşi bir yarışma olarak hatırlıyorum. İnsanlar helak oluyorlardı.
dokuz gün. dokuz gün. Ya ben aslında on dokuz olmadığını da düşünüyorum yani. dört ile A şıkkıyla D şıkkının olmadığını düşünüyorum. Ama olabilirler de yani. Mesela ben dört gün yatmadan durabilirim. Konuda eminim yani.
Dört gün uyumadığım olmuştur diyorsun.
Evet, dört gün uyumadan uyanık kalabilirim.
Bu sana göre artık bir seçenek değil diyorsun yani.
Evet, dört bana...
Evet.
Ama o çıkarsa gelsinler beni test etsinler bu sefer. Belki ben de Guinness <laughs> Dünya Rekorlar kitabına girebilirim yani. dokuz, on dokuz. E zaten ben böyle olacağını düşünmüyordum ya. Gerçekten yani sağ kolum gitti resmen. Siz kalabilir misiniz dokuz gün? Yani dokuz gün.
Hayır.
dokuz gün ben de kalamam.
Ama rekor kırmak için azimli bir şekilde bu işi denemeye çalışan birileri varsa onu bilmem. Ama ben dokuz gün tabii ki kalmam. Kalamam yani. Dört gün bile benim için çok zor. Çok zor yani.
Adamlar, ya adam rekor.
Rekor yani bana göre, benim kendime göre.
Adamlar suyun altında kalıyorlar yani günlerce. Ben bir, bir ara o rekoru da duymuştum yani. Şeyin e, suya giriyor, nefe, en, en çok nefessiz kalma süresi olarak.
O nefesini tutma. Yani nefessiz kalma süresi.
Ve nefesini tutma.
Ama bu bayağı bildiğin uyanık kalma. Zaten bir süre sonra yasaklamışlar zaten. Sağlık sorunlarına neden olduğu için.
Acaba bin dokuz yüz doksan yedi diyor da <laughs> ortadan kesip on dokuz mu diyelim, ne diyelim?
Sana yakın olan seçenekler neler?
on dört ya üç aslında. B, C ve D şıkkı bana yakın.
Jokerimiz var.
Jokerimiz de var, onu kullanacağız.
Çift cevap joker hakkımız var.
Ben kullanayım o zaman.
Kullanalım mı?
Evet.
Son kararım mı?
Son kararım da hangisi, <laughs> hangisine kullanacağız onu bilmiyorum. Kullanalım son kararım.
Peki. İlk cevabını rica ediyorum.
C, B dokuz son kararım.
Değilmiş.
Sağlık sorunları diyor. Sağlık sorunlarından dolayı. Hastalanmış o zaman. O zaman süre gelen zamanda bu daha daha fazla uyanık kalması lazım. Yani çünkü hastalanıyor adam. on dokuz bana yakın geliyor ya. C de buradan bana bak, bağırıyor resmen ama dört çıksa ben çok çok şaşırırım. on dokuz günden arada beş gün var. Şimdi arasında. C on dört. Adam iki hafta uyanık kalmış. Ben cevap vereceğim ya. D değil mi acaba ya? Ama on dört de bana çok yakın geliyor. D şıkkı da bana çok yakın geliyor. İki hafta boyunca adam uyanık kalmış. Şimdi böyle bir mant- mantık yürütürsek, yani dört gün boyunca yani yarışma, yarışmak için, rekor, dünya rekoruna girmek için dört gün az bir süre. Bunu herkes yapabilir yani. Kafasına koyan herkes yapabilir. Ama on dört gün, iki hafta gerçekten çok uzun bir süre yani. Ama dokuz değilmiş yani. Adam dokuz gün boyunca dayanmış. Ya da dayanmamış, biz şeyini de bilmiyoruz. Kendimce mantık yürütmeye çalışıyorum.
Birisi bir rekor kırmış.
Birisi rekor kırmış.
Ondan sonra da yasaklamışlar zaten, yeter demişler. Yani hani bu sağlık sorunlarına neden oluyor. Bu rekoru kırmaya çalıştıkça insanlar hastalanıyor. Bunu kaldıralım demişler.
O zaman daha uzun bir süre uyanık kalması lazım. Çünkü hastalanıyor, şey yapıyor. Ben cevap vermek istiyorum. D on dokuz son karar.
dokuzdan on dokuza geçtin. Aradaki
Yani ama yani çok uzun süre dayanması dayanması lazım yani gerçekten.
on dokuz gün gerçekten çok zor değil mi?
on dokuz gün boyunca.
Evet. Benim hatırladığım kadarıyla Aziz Nesin'in böyle bir hikayesi var. Ee, Aziz Nesin bir süre sonra uyumanın aslında insanların kendi kendine geliştirdikleri bir şey olduğunu düşünmeye başlıyor ve uyumamaya başlıyor. Diyor ki ne kadar uyumazsam bunu ne kadar ileriye taşıyabilirsem artık uyumanın ötesine geçebilirim.
Bir keresin evet, antrenmanlar yapıyor.
Antrenmanlar yapıyor bayağı bildiğin. Ondan sonra uyumamaya başlıyor, uyumamaya başlıyor ve bir gün gerçekten çok ciddi hastalanıyor. Ondan sonra da diyor ki hayır bu saçmalıkmış. İnsanların uyumak zorunluluğu var.